Hayatın Aynası sektöre otuz yılını adamış bir aile firmasıyla karşınızda. Satış yöneticisi Moheb Ahmedi bize firma ile ilgili bilgiler veriyor.
Merhaba Muhip Bey.
Merhaba.
Öncelikle ben de sizlerden fuarla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Nasıl geçiyor fuar sizin için?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz programımıza.
Standımıza hoş geldiniz. Ee, fuarla ilgili e, söylenecek çok şeyler var zaten. Biliyorsunuz pandemiden dolayı e, bir senedir bu fuara ara verilmişti.
Evet.
Bu sene oldukça ilgi var ve
Özlemiş olduğumuz atmosfer geri geldi, öyle değil mi?
geri geldi ve bütün insanlar zaten bu coşkuyu merakla bekliyordu ve gerçekten öyle bir atmosfer var ve onu çok iyi.
Umarım sonuna kadar bol verim alarak ayrılırsınız. Bol satışlı bir fuar olsun sizin için.
Çok teşekkür ederim.
Önce kendinizden lütfen bahsedin. Muhip Bey kimdir?
Tabii ki. Muhip, e, ismim Muhip Ahmedi. E, Türkiye'de iki bin on bir yılından beri Türkiye'deyim. Aslen Afganistanlıyım.
Hı hı.
E, lisans ve yüksek lisansımı Türkiye'de Gazi Üniversitesi'nde bitirdim.
Evet.
Petrokimya olarak diye geçiyor. otuz yıllık bir firma. E, aile bir firma öyle diyeyim size.
Aile firması.
sekiz, tabii ki sekiz ülkede e, şu an boy gösteriyor ve ofislerimiz var. Aktif olarak çalışıyoruz. E,
Sadece plastik e, sektörüne mi hizmet verirsiniz yoksa farklı sektörlerde var mısınız, farklı alanlarda?
Farklı alanlarda da varız. Bunlardan birkaç tanesine bahsedersek özellikle kimyasal anlamında söylediğimizde monoetilen glikollar var, dietilen glikollar var, ondan sonra kostik sodalar var ve plastik granül şeklinde üretilen ham maddeler var. Bunlardan polietilen var, polipropilen var, polistiren var, P V C'ler var, A B S'ler var.
Yani plastik ham maddenin geçtiği her alanda varsınız diyebiliriz değil mi?
Her alanda.
Her ihtiyaçlarına, danışmanlıklarına da bizler buradayız diyorsunuz.
Tabii ki.
Hiçbir şey olmasa bile çay kahve içmeye, danışmanlık vermeye de hazırız diyorsunuz.
Çay kahve içmeye. Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize, farklı projelerinize görüşmek üzere. Başarılar.
Görüşmek üzere.